Şehit Piyade Binbaşı Zafer Kılıç Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde TÜBİTAK Bilim Söyleşileri düzenlendi. Söyleşide Fırat Üniversitesi Coğrafya Bölüm Başkanı Profesör Doktor Mustafa Taner Şengün öğrencileri bilgilendirdi.
Şehit Piyade Binbaşı Zafer Kılıç Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde bilim şenlikleri kapsamında düzenlenen söyleşide doğal afet ve afet yönetimi konusunda öğrenciler bilgilendirildi. Programın konuğu Fırat Üniversitesi Coğrafya Bölüm Başkanı Profesör Doktor Mustafa Taner Şengün oldu. Okul Müdürü Selçuk Üstündağ, Profesör Doktor Mustafa Taner Şengün'e plaket takdim etti. Şehit Piyade Binbaşı Zafer Kılıç Anadolu İmam Hatip Lisesi Okul Müdürü Selçuk Üstündağ etkinliklerin devam edeceğini aktardı.
Sizleri bilgilendirmek, sizlere faydalı olmak adına bu tür etkinlikleri yıl boyunca yaptık. İnşallah her zaman yine devam edeceğiz bu çalışmalarımıza.
Fırat Üniversitesi Coğrafya Bölüm Başkanı Profesör Doktor Mustafa Taner Şengün daha sonra öğrencileri doğal afet ve afet yönetimi hakkında bilgilendirdi.
Bu engellenmeyen afetlerden işte nasıl öncesinde tedbir alırız, sonrasında olduğu zaman ne tip yönetimsel olarak neler yapabiliriz, ardından da bizim kişisel olarak yapmamız gerekenler neler? Kısaca bugün bunlarla ilgili bilgiler sizlere vermek istiyorum.